Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, arkadaşlar bugün güzel bir video çıkacak. Bildiğiniz gibi izlediyseniz dün video attım. Ee, güzel e, like da aldı. Güzel. Orta bir like. Ee, şimdi arkadaşlar izlendi de gayet. Ee, ben bayağı bir kupa kastım. Dünkü videoyu izlediyseniz bilirsiniz on sekiz bin elli kupalarda falandım. E işte yaklaşık beş yüz kupa kastım arkadaşlar. E, bayağı kastım yani. Şimdi arkadaşlar. Şimdi size bir altı yüz ve üstü karakterleri göstereyim. Colt bir, iki, üç. Ses açayım biraz. Hah, şöyle. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane karakter altı yüz üstü arkadaşlar.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Benim karakterlerim otuz iki tane. Yani yarısı e, altı yüz ve üstü arkadaşlar. E, diğer yarısını da yapmaya çalışacağım. E, bayağı bir kupa kasmış olurum o zaman. Şimdi sizlerle birlikte işte on sekiz bin beş yüz olacağım. Hadi bakalım. Şimdi ne alayım? Hmm, bir bakayım bir. O zaman ben bir mister P alayım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şurada da kutular var. Rozet paketi, bir de mega kutu. Arkadaşlar şurada da bir teklif gelmiş. Siber hafta teklifi ama almayacağım. Şey arkadaşlar hani ee, hoş geldin Kasım. E, mesela hoş geldin Aralık falan, böyle aylar gelince teklifler oluyor. O gelince alacağım. Hoş geldin Aralık. Güzel teklifler oluyor gayet. Bunlardan daha iyi oluyor siber hafta teklifi. Şuradakinden iki mega kutuluk olandan. Hadi o zaman girelim arkadaşlar. Allah'tan şöyle bir şey olmuş arkadaşlar. Oyunda. Ee, şimdi arkadaşlar sesi kısayım bir önce. Şimdi ee, bildiğiniz gibi Lou'nun kutudan çıkma oranı da vardı. Yani şey mesela Colette kutudan çıkabiliyordu önceki sezon. Ee, mesela kutu biriktirebiliyordunuz. Hemen çıkartabiliyordunuz ilk geldiği günde Brawl Pass'siz. Ama arkadaşlar artık bu Lou'da otuzuncu kademeye gelmeniz lazım. Ondan sonra kutuları açıp o zaman çıkma ihtimali oluyor arkadaşlar. Ee, benim için de çok güzel, efsane oranım güzel gayet. Ve eğer Lou çıksa bana e, mesela o şey olmasa muhtemelen oran çöker yani. O yüzden sıkıntı olurdu ama çok güzel olmuş. Ben de itiraz ediyordum buna zaten. İyi ki oldu. Nedense videolarda adam gibi oynayamıyorum. <laughs> Şöyle bir e, dördüncü olsam yeterli.
Canlı dersler de yoğun arkadaşlar. Şöyle videoyu şöyle atacağım. İki gün atacağım, bir gün atmayacağım. Dün attım, bir de bugün atacağım. Ee, yarın atmayacağım arkadaşlar. Öyle. Dersler yoğun çünkü. Yapacak bir şey yok. Oğlum sen neyin kafasını yaşadın az önce orada? Ama ben öldüm muhtemelen. Oğlum ya. Abi bir kez de videoda bir win alayım lan. Bir win alayım lan bir videoda. Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar ben yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar geldim şu an ee, garantilendi kupa. Şimdi şöyle bir yapalım. Hadi. Zaten direkt videoyu ay e, orada kestim. Ondan sonra bu, ondan sonra iki element. Daha arasından kaybetmedim yani. Yani kaybedeceğimi düşündüm yine videoda. Videolarda nedense şanssız oluyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Sebebini hiçbir bilgim yok valla. Nuba bak Nuba. Lan sen pro olsan beni alırdın zaten. Aldı mal ya, bir de işaret atıyor. Şimdi ve on sekiz bin beş yüz harika. Evet şimdi arkadaşlar açalım, bir şey çıkmaz. Kesinlikle oranları göstereyim yine. Oranlar böyle arkadaşlar. Hepsi oranı gayet iyi yani. Şimdi şunu bir alayım. seksen iki ne? seksen iki ne? Allah'ım. Rozet paketinden ne geldi? Brock, Dynamike, Tara. Evet en kötüsü Tara'nınki geldi. Dynamike en iyisi bence. Abi var ya bak. Ben oyunun var ya. Neyse ben bir şey demiyorum. <laughs> Şerefsiz ya. Oğlum bu nasıl bir oyundur ya? Allah ya. Karakter sayısına bak. Bir kupama bak, bir de karakter sayısına bak ya. Ben oynuyorum bu oyunu ya valla. Normalde bu hesabın sahibi bırakırdı çoktan. Eğer mesela başkasının olsaydı bu hesap. Şansa bak abicim ya. Acaba bir hafta, ay bir iki gün falan e, kuzenime mi versem belki o şanslı çıkar. Bilmiyorum valla. Evet arkadaşlar bakın tek e, zafere bakın bin beş bindi normalde. <laughs> Neyse arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Evet. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Ha şeyi de yükselteyim arkadaşlar bu arada. Ee, şeyi yükselteyim. Neyi yükselteyim?
Penny'yi yükselteyim baba. Aynen, Penny de sekiz. Hadi bay bay arkadaşlar. B B öptüm.